Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular, merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Çınar Esra'nın bu adımlarına karşı çok mutlu olsa da büyük hayal kırıklıkları beraberinde getirecektir. Esra'dan ilk öpücüğü alan Çınar bundan sonra Esra'yı mutlu edebilmek için her yolu deneyecektir. Fakat Esra ile Çınar asla mutlu olmayacak. Esra Ozan'ı asla unutmayacaktır. Ozan Çağla ile birlikte olduğunu düşündüğü için ona yakın olsa da bir daha ona elini de sürmeyecek ve yeniden Çağla ile boşanmak isteyecektir. İşte o zaman Mert devreye girecek. Mert'in baskıları yüzünden Çağla'nın bütün hataları, bütün yanlışları gün yüzüne çıkacak. İşte o zaman Esra'nın ve Ozan'ın sakladığı gerçekler sayesinde ikilimizin yeniden birlikte olacak. Bakalım yeni bölümle beraber bizleri daha farklı neler bekliyor olacak? Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.